Yorumunuzu bekliyorum. Yiyin lütfen.
Bir tane ver ben alayım.
Gözlerinizi kapatın, çıtırtısını hissedin.
Teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
Ağzınızı yakmayın. Glikoz içermez. İçinde şeker yok. Şekerin ruhu var sadece. Çok sağ olun efendim. Afiyet olsun.
Yavrum Allah kabul etsin.
Afiyet olsun.
Sağ
Allah kabul
Amin.
olun.
etsin.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Beni de gelin bekliyor. Hamur yapacağım, ona börek yapacağım.
Instagram'da takip edin. Lokmacı Baba fotoğrafçı. Boşnak abla nasıl?
Şahane, çok güzel. Eline sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Eline koluna sağlık. Güzel. Yağmur mu yağıyor be?
Evet, bu lokmalar merhum Hüseyin Kolukısa Beyefendinin ruhu için dağılıyor.
Su mu döküyorlar? Ne yapıyorlar?
Lütfen merhumdan hayır dualarınızı esirgemeyiniz efendim.
Yeter. Torunum yesin. 3 tane aldım. Ama çok güzel.
Çok sağ olun, var olun. Dua eden dilleriniz dert görmesin efendim.
Yakmıyorlar ya. Yaktıkları zaman yani dişlerimiz de yok.
Alan seri vaziyette geçiyor. Sıraya giriyoruz. Sırada duranlara saygı gösteriyoruz. Bir
Allah kabul etsin.